Afrika'daki çocuklar beyaz insanları görünce korkuyorlar mı?
Çocuklar köylerine yabancı bir arabanın geldiğini görünce kaçışmaya başlıyorlardı. Çünkü onlar için beyaz insan tehlike demek oluyor. Bu kaçışmaları siz arabadan ininceye kadar sürüyor. Siz arabadan indiğiniz zaman hepsi o saklandıkları evlerin köşelerinden çıkıyorlar ve yanınıza geliyorlar. Yeleğinizin üzerinde bir Türk bayrağı var ve o Türk bayrağı onlar için bir güven demek oluyor.
Hoş geldiniz. Afrika'daki çocuklar beyaz insanları görünce korkuyorlar mı?
Öncelikle kıymetli davetiniz için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Tabii yani Afrika'da bulunduğumuz süreç zarfında çocuklar köylerine yabancı bir arabanın geldiğini görünce kaçışmaya başlıyorlardı. Çünkü onlar için beyaz insan tehlike demek oluyor. Tabii bu kaçışmaları siz arabadan ininceye kadar sürüyor. Siz arabadan indiğiniz zaman hepsi o saklandıkları evlerin köşelerinden çıkıyorlar ve yanınıza geliyorlar. Çünkü göğsünüzde, yani yeleğinizin üzerinde bir Türk bayrağı var. Ve o Türk bayrağı onlar için bir güven demek oluyor. Dolayısıyla yanınıza geliyorlar, sizin elinizi tutmaya çalışıyorlar, sizlere sevgi gösterilerinde bulunuyorlar. Dolayısıyla beyaz insanlardan korkuyorlar ama Türkleri de bir o kadar seviyorlar.
Peki köylerine gittiğiniz zaman sizlerden bir istekleri oluyor muydu?
Yani biz buradan oraya giderken bu hep bizim aklımızı kurcalayan bir meseleydi. Diyorduk ki acaba bizden ne gibi istekleri olur? Çünkü gerçekten durumları çok kötü. Yani bugün baktığımız zaman evlerinde, bugün bizim evimizde bulunan hiçbir şey yok evlerinde. Yani evleri sadece klasik Afrika evi dedikleri işte ağaçlardan budadıkları ağaçların dallarıyla evin etrafını sarıyorlar. Üzerine de ağacın dallarıyla çatı yapıyorlar. Evin içerisine baktığınız zaman halı olarak birçoğu kumu kullanıyorlar. Çünkü kum yumuşak ama baktığınızda halıyı alacak durumları da yok. Yani biz köylerine girdiğimizde etrafımıza toplanıyorlar ve hemen bize isteklerini dile getiriyorlar. Bir kere Afrika'daki birçok köyün dizaynı şu şekilde, yani Müslüman olan köylerden bahsediyorum. Köyün çevresinde evler var ve her köyün istisnasız meydanı boş. Bu boş olan meydanı boş bırakmalarının sebebi şuydu. Bir Müslüman işte iş adamı, zengin birisi gelip buraya bir cami, bir Kur'an kursu yapar diye orayı mutlaka boş bırakmışlar. Biz köylerine gittiğimiz zaman da mutlaka bize gelip diyorlardı ki ya buraya bir cami yapalım, bir Kur'an kursu yapalım. İki köy, üç köy, dört köy derken böyle bir sürü köy gezmeye başladık ve gerçekten taaccüp etmeye başladık. Çünkü hadi dedik bir köyde tamam olur, iki köyde olur ama ya gittiğimiz her köyde istisnasız bizden sadece cami ve Kur'an kursu istiyorlardı. Akşama yiyecek yemekleri yok. Evlerinde buzdolabı, bunların hiçbirisi yoktu. Biz gerçekten taaccüp etmeye başladık. Ya birisi de der ki ya biz elektrik istiyoruz mesela. Gerçekten şaşılacak bir durum gibi biz yani algılıyoruz. Hasılı kelam bizden sadece ve sadece istedikleri cami ve Kur'an kursuydu.
Gittiğiniz bölgeler ile Türkiye arasındaki fark nedir?
Yani arasındaki farkları saymaya başlasak belki bitiremeyiz. Arasındaki farkı havaalanına iner inmez görmeye başlıyorsunuz. Bir kere indiğiniz havaalanı uluslararası bir havaalanı ve Türkiye'den çok farklı. Ülkede yol yok. Orada 30 kilometrelik bir yolu bir saatten aşağı gitmeniz mümkün değil. Yaşam standartları açısından baktığımız zaman da insanların yaşamış olduğu beldede eğer ki evinin bulunduğu sokakta bir su kuyusu varsa bu gerçekten bir lüks. Çünkü kilometrelerce yol yürümek zorunda değil. Halbuki bizim burada baktığımızda evimizde var zaten 2-3 tane en az musluk. Dolayısıyla bu çok büyük bir fark. Belki şu anda biz bunun kıymetini anlayamıyoruz, zorlanıyoruz bunu anlamakta. Fakat orada gerçekten bu çok aşikar. Biz oraya Mektep İnsani Yardım Derneği'nin gönüllüleri olarak gidiyoruz ve su kuyusu açılışlarımız oluyor orada. Hakikaten orada insanların o mutluluğunu görmek yani her şeye bedel ya. Çünkü yani o sevgileri yapmacık değil. Suya ulaştıkları için bir kere çok mutlu oluyorlar. Hatta orada videolar çekiyoruz işte buradaki bağışçılara o videoları göstermek için. Her gittiğimiz medresede, işte su kuyusu açılışlarında, köy ziyaretlerimizde Türkiye halkına çok dua ediyorlar, çok teşekkür ediyorlar. Orada mesela sağlıkla ilgili herkes gidemiyor mesela bir hastaneye çünkü ya bahsettiğimiz gibi yol yok. Yolun olmaması demek zaten iletişimi koparan bir şey. Zaten internet, telefon, elektrik bunlar o bölgelerde çok kısıtlı bulunan şeyler. Dolayısıyla bölgeler arası iletişim olmayınca haliyle gelişim olmuyor. Yani benim şahsi görüşüm, biz her zaman yükseğimizdekilere bakıp halimize şükürsüzlük yapacağımıza kendimizden aşağıda olan kesimlere bakıp halimize şükretmeliyiz diye düşünüyorum. Yaşantımızın kıymetini bilmeli. Bunun yanında da oradaki kardeşlerimize bir nebze de olsa pansuman olmalıyız diye düşünüyorum.
Orada insanlar yaşadıkları hayattan memnunlar mı?
Yani şimdi size şöyle söyleyeyim. Benim lise 3 zamanımda ve sınıfa bir hocamız girmişti. İmam Hatip Lisesi'nde okuyorduk. Hocamız sınıfa girdi ve daha ilk dersiydi kendisinin. Kur'an-ı Kerim hocamızdı. Böyle bize farklı konuştu. Biraz sert konuştu bize. Yine ilk konuştuğu cümlelerden birisi şuydu. Dedi ki insan kabre girer. Kabre girdiği zaman melekler ona soru sorarlar. Senin Rabbin kim? O da der ki dedi, benim Rabbim para. Benim Rabbim telefon. Benim Rabbim araba der dedi. Ya bu gerçekten çok ağır bir söz. Ya nasıl olur hocam, bir insan nasıl benim Rabbim para der, benim Rabbim araba der? Bunlar çok ağır tabirlerdi bizim için. Sonra Afrika'ya gidince gördük ki insanlar mutlular. Çünkü insanların Rabbi gerçekten Allah'tı. Ya burada şunu dememek lazım. Ya bizim Rabbimiz Allah değil mi? Ya buradan kastımız şu. Oradaki insanlar Rablerine o kadar bağlanmışlar ki biliyorlar ki her şey Allah'tan. Yani zenginlik de Allah'tan, fakirlik de Allah'tan. O yüzden yaşadıkları yaşantıdan memnunlar. Onun için gittiğimiz her köyde bizden kumanya istemiyorlardı. Ya dünyalık bir şey istemiyorlardı. Onlar sadece Kur'an kursu, cami, böyle şeyler istiyorlardı. Rablerine daha güzel, daha temiz bir yerde ibadet etmek istiyorlardı. Afrika'ya gidince hocamın bu söylemiş olduğu sözü daha iyi anladım. Haliyle oradaki insanlar yaşadıkları yaşantıdan memnunlar, evet.
Peki bizler orada ne yapabiliriz?
Şimdi siz bu soruyu sorunca benim aklıma şu mesele geldi. Hazreti Nuh'un gemisi hazırlanmış, tufan kopmak üzere artık yanındakilerle beraber gemiye binmişler. İşte hayvanlar halen biniyor. O sırada bir anne ve bir çocuğu hemen o geminin yanı başında bekliyorlarmış ve anne Nuh Aleyhisselam'a iman etmemiş. Gemidekiler de ısrar ediyorlar gelmesi için ama o çok inatçı, diyor ki hayır diyor, ben gelmeyeceğim. Ondan sonra gemidekiler ona şöyle demişler. Ya sen gelmiyorsan en azından çocuğunu bize ver. Az sonra tufan kopacak burada. Bak sular, seller. Buralarda taş üstünde taş kalmayacak tabiri caizse. Annesi çok inat etmiş ve vermemiş. Hayır demiş, sana vermeyeceğim. Çocuğumu vermeyeceğim size demiş. Ardından tabii artık tufan kopmaya başlamış. Sular dağın yukarısına doğru yükselmeye başlamış. Artık su annenin bacaklarına kadar, beline kadar, işte boynuna kadar su gelmiş. Annesi çocuğu da kaldırmış havaya. Derken çocuğu yukarı kaldırmış, artık su ağzından içeri girmeye başlamış. Mahlukat arasında annenin çocuğuna olan merhametinden daha büyük bir merhamet yoktur. O sırada o ölüm sarhoşluğuna annesi çocuğu böyle aşağı doğru indirmiş ki kendisi yukarı çıkabilsin diye. Yine Uhud Savaşı'nda artık savaş bitmiş ve birçok sahabimiz yaralı bir şekilde sekeratül mevt dediğimiz ölüm sarhoşluğu anında. O sırada Efendimiz bir sahabeye buyuruyor ki, diyor ki git bu son anlarını yaşayan sahabelere bir bardak su ikram et. Tabi bu sahabe efendimiz böyle dolduruyor, bir şişe su doldurup onların yanlarına gidiyor. Görüyor ki yerde bir tane Efendimiz artık sekeratül mevt halinde kendisine su uzatıyor. Sahabe efendimiz tam o suyu içecekken yandan bir ses duyuyor. Ah diye bir ses geliyor. Bu sesi duyunca böyle ağzını kapatıyor. Diyor. İçmeyeceğim diyor. Lisanı haliyle bunu söylüyor. Ona gitmesini istiyor Efendimiz. O sahabe efendimiz o su verenin ona gidip su vermesini istiyor yani. Lisanı haliyle bunu söylüyor. Ondan sonra o suyu götüren sahabe efendimiz gidiyor. Ona su götürüyor. O da içmiyor suyu. Öyle belki 5 belki 6 tane sahabe efendimize su götürüyor. Ve hiçbirisi suyu içmiyor. Çünkü neden böyle yapıyorlar? Kendilerini kardeşlerine tercih ediyorlar. Yani Müslüman bir adamın ölçüsü bu mesele olmalıdır. Efendimizin bu buyruğu olmalıdır. Dolayısıyla bizlerin de imkanımız nispetinde biz de oraya bir şekilde ulaşmalıyız. Yine oradaki en büyük eksiklik su, gıda, bunun yanı sıra eğitimde de çok eksiklik var. Okuyacak kitapları yok. Mesela Kur'an-ı Kerimleri tahtalara yazıyorlar. O tahtanın önlü arkalı iki sayfa. Bir sayfayı ezberliyor, ertesi güne o sayfayı siliyor. Tekrardan ezberleyeceği sayfayı yazıyorlar. Oraya kitaplar göndermeliyiz. Medrese açılımları orada çok önemli. Medreseler çok önemli. Yani bu su ve gıdanın yanı sıra eğitim, cami onlar için gerçekten hem onların çok kıymet verdikleri bir şey, onların çok sevindikleri bir şey. Hem de gerçekten bu hususta çok eksiklikleri olan bir bölge olduğu için bu hususta da yine oraya dediğimiz gibi bir pansuman yapmamız gerekmekte. Ve hasılı bu dünya zaten geçici. Burada çok kalıcı değiliz. Buradaki hayatımız çok kısa. O yüzden bizler de bir gayenin uğrunda bu hayatımızı sürdürüyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Allah razı olsun çağırdığınız için. Sizlere de çok teşekkür ederiz.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz.
Kıymetli izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Bizleri bu ana kadar izlediğiniz için sizlere teşekkürü bir borç biliyoruz. Allah'a emanet olunuz.